Ucuz olan bir şey söyler misin?
Ucuz
Abla, ucuz olan hayat, insan hayatı. Bence benim için insan hayatı şu an bu devirde en ucuz şeylerden biri. Yani affedersiniz, tuvalete gittiğiniz zaman bile üç lira para ödüyorsunuz. Bence insanlık çok ucuz. Bence insanlık hakkında bir çalışma yapılmalı. Bu kadar yani, daha da söyleyecek bir şeyim yok. Arkadaşım daha iyi konuşuyor.
Şu an e, dostluklar ucuz, aşklar ucuz. Zaten hayat ucuz. Hepimiz intiharı düşünüyoruz. Koca bir gençliği, koca bir nesli yok ediyorlar. Hepsine buradan alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz da hiçbir şey olmuyor. Met diyor evde diyor et, et yok diyor.
Vallahi beceremeyeceğim.
Ucuz olan bir şey söyle.
Beceremeyeceğim.
Yok mu?
Yok, yok be güzelim, yok. Yok vallahi.
İnsan canı, evet.
Ee, emek, insan emeği o zaman benimki. Aynen. Evet.
Şimdi bizde ucuz olan hiçbir şey yok. Ama neden yok? Ben geçen de gittim bir terazi almaya. Teraziyi gittim sordum. Dedi ki aha burada var terazi. Teraziyi çıkarttı. Terazide elli lira yazıyor. Adam diyor ki yetmiş beş lira. Dedim ki kardeş üstünde elli yazıyor ya. Zam geldi. Şimdi bunları biz yapıyoruz. Devlet yapmıyor. Neden yapmıyor devlet? Çünkü elli liralık bu karını koymuş, elli lira yapmış. elli liralık malı bir daha kar koyuyor üstüne yetmiş beş diyor. Devletin bunda ne suçu var? Hiçbir suçu yok. Milletin suçu var. Yani devlete biz sahip çıkmamız lazım iken biz devlete hep sırt döndük.
Abla hiçbir şey yok ki ucuz. <laughs> Ne söyleyeyim. Çay vardı, su vardı, onlar da pahalı artık. üç liradan aşağı çay su yok ya. Ucuz ne kaldı? Yok ki. Ha senin kendi elinde satmak istediğin malın varsa o ucuz. Almak istediğin mal her şey pahalı. Her şey pahalı abla.
Ki ucuz bir şey. Evet. Hayaller de olabilir bence.
Bence hiç hayaller ucuz değil ya. Bence de insan hayatı. Çünkü şöyle herhangi bir kaza olduğunda ya da bir ölüm olduğu zaman insanlar satın almak konusunda çok şeyler, cüretkarlar. Şu anda öyle.
Kolay kaybedildiği için hani hayallerde kaybetmek Almak
kolay olsaydı şöyle düşün. Hayır bekle. <laughs> Hayalleri satın almak kolay olsaydı ya, ya da ucuz olsaydı hayaller, senin düşündüğün gibi düşünmüyorum. Hayallerim ucuz değil. Ucuz olsaydı gerçekleştirebilirdim.
Hayat.
Neden gençler hep böyle söylüyor?
Yani bilemiyorum artık öyle. İnsanlar ya.
İnsanlar da artık çok ucuz.
Sence?
Bence de insanlar. Su vardır. Evet. Bilmiyorum ki, değişiyor. En ucuz ne kadar?
Bilmiyorum kızım ben suyu.
Suyun fiyatını bilmiyorum.
Falandır. Evet. Evet.
Türkiye'de yaşanacak gibi değil. Ucuz olan hiçbir şey yok. Ucuz olan hiçbir şey yok. Bir su bile iki buçuk üç T L yani. Biz burada yaşayamıyoruz. Geleceğimiz çok karanlık yani bizim abla. Başka bir şey söylemiyorum ben.
Hiçbir şey yok abla. Bir tek su var ucuz olan. Evet, yok maalesef. Yani çok şükür geçiniyoruz. Geçimimiz vardı aileden ama bir suya dair artık zor para veriyoruz yani. Her şey bir yere kadar. Böyle bir yere bir şey bir yere varamayız ya. Bir gelecek düşünmüyoruz artık. Günü kurtardığımıza bakıyoruz. Ama çok umutsuzuz abla maalesef.